Kınayı buraya kim koydu böyle?
Anne, anne, seninle konuşmak istiyorum. Anne, sen Şada'nın gerçek yüzünü çok yakında öğreneceksin. Belki o zaman beni böyle yanlış anlamazsın. Peki, Şada'yla Ritvik neredeler? Şada'nın Ritvik'le gitmiş olmasından korkuyorum. Peki Bihaan nerede? Şada'nın nerede olduğunu nasıl öğreneceğim?
Bak, damadın annesi de burada. Onun da kına yaktırması gerek.
Tabii neden olmasın. Sonuçta bu benim biricik oğlumun düğünü. İki elimi de kına yaktıracağım öyleyse. Hadi bakalım.
Thapki kızım. Sen de her iki eline de kına yaktır.
Aa, babaanne, ben sonra yaptırırım.
Hayır kızım, sonra olmaz. Hemen şimdi yaptır. Hadi otur bakalım.
Babaanne, so sonra olsun.
Kızım otur diyorum sana.
Tamam.
Sizce bu kına çok mu yoğun? Bana verin, içine biraz su koyayım. Verin. Hadi.
Çok dikkatlidir sonuçta. Benim kızım. <laughs> Kiran, canım bunlardan hangisi benim?
Anne ikisi de aynı. Hangisini istersen kullan.
Vasu kızım, Şada nerede? Yeni geline kına yakmak ciddi bir meseledir biliyorsun.
Yolda olabilir anne.
Bakın, müstakbel gelin lafının üstüne kocasıyla geldi.
Buraya gelin. Oturun.
Ne oldu sana? Kaçtığımı mı düşündün? Hayır Thapki. Kaçan kişi sen olacaksın. Çünkü ellerine yaptığım ballı kınayı yaktın. <laughs> Artık seni kimse kurtaramaz. Ta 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 Thapki.
Thapki. Evliliğin tüm adımları birer birer tamamlanıyor. Lütfen Thapki, durdur beni. Hala vakit var. Durdur lütfen.
Hepinize bir şey söylemem gerek.
Bihaan, ne söylemek istiyorsun? Hem sen neden şimdi kına törenini durdurdun? Bu yanındaki adam da kim?
Anne kim olduğunu ve neden geldiğini size kendisi anlatacak.
Bu saçmalık da ne Bihaan? Tamam, ne söyleyecekseniz çabuk söyleyin.
Merhaba teyze, benim adım Ritvik. Hepinize söylemek istediğim şey...
Kaçın! Arılar! Herkes kaçsın! Arılar geliyor!
Neler oluyor? Kaçın!
Anne!
Biri şunları kaçırsın!
Kaçın!
Kaçın çabuk!
Neler oluyor böyle?
Şunları kaçırın!
Biri çeksin şunları.
Neler oluyor? Nereden çıktı bunlar?
Çabuk! Dikkat edin. Yapın. Hadi gel.
Durdurun şunu hadi.
Çıkalım buradan.
Durun.
Şunları kaçırın!
Hadi koşun. Hadi.
Kaçın hadi hadi çabuk!
Hadi bakalım kaçın kaçın.
Bir şeyler yapın.
Kızlar hadi.
Kaçın.
Çabuk olun!
Durdurun.
Hey!
Hadi dedim.
Kenara çekilin çabuk!
Durdurun şunları.
Durun olduğunuz yerde durun hadi.
Hadi gidelim.
Durursanız arılar rahatsız etmez hadi.
Arılar ne kadar güzel bir zamanda geldi. Şimdi Ritvik hiçbir şey söyleyemeyecek. Bu gerçekten çok eğlenceli olacak. Bütün arılar Thapki'ye saldıracak. Çünkü eline ballı kına yaktı.
Dışarı çıkabilirsiniz. Korkmanıza hiç gerek yok. Kiran, her şey yolunda mı?
Evet, hepimiz iyiyiz ama annem...
Anne, dışarı gel. Anne, anne seni o, o, o odaya kapattığım için beni lütfen affet, olur mu? Ama gördün mü? Bütün a- a- arılar sana geliyordu. İşte o yüzden ben böyle yaptım.
Vasu kızım, bugün Thapki'nin zekası sayesinde kurtuldun. Kendi hayatını tehlikeye attı, seni kurtardı değil mi?
Evet, bir an abim de Thapki yengemi kurtardı.
Evet Bihaan, sen haklıydın. Havayı çeken makineyi getirdiğin iyi oldu. Bütün arıları içine çektin. Yoksa herkesi sokacaklardı.
Çutki, ona süpürge deniyor canım. Seni aptal.
Evet, ben de öyle dedim. Yani dediğimi anladınız.
Bihaan oğlum, arılar seni soktu mu oğlum?
Hayır babaanne.
Şada? Şada nerede? Gelinim iyi değil mi? Batki Çutki. Gidip Şada'yı bulun hemen.
Tamam yenge.
Tamam yenge.
Geriye bir bu kalmıştı.
Sence Ritvik'le mi kaçtı? Bu herkese Şada hakkındaki gerçeği söylemek için iyi bir fırsat.
Kiran, sen de onlarla git. Arılardan korkup bir odaya saklanmış olmalı.
Anne, o korkup saklanmadı. Korkup kaçtı.
Kaçtı mı? Nereye?
Anne, Şada...
Sus!
Bana hemen elini göster. Göster. Bana neden söylemedin? Ah Tanrım, seni çok kötü sokmuş. Git hadi oğlum, git de üzerine ilaç sür.
Babaanne, onu sonra yaparım. Öncelikle...
Hayır oğlum, sonra konuşursun. Sana ilaç sür dedim ben.
Babaanne, sonra sürerim dedim.
Bir, bir an... Hadi bir, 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 benimle gelsen.
Thapki, ben sürerim ama...
Bihaan şimdi git dedim.
Hadi oğlum.
Neden hala orada duruyorsun?
Hadi.
Ben sana ne dedim ha? Git ve Şada'yı bul dedim değil mi? Hadi çabuk.
Tamam, tamam anne.
Buraya gel. Otur.
Hey!
Bihaan.
Sen kendini ne sanıyorsun? Babaannem sana söylediği için beni buraya getirdin. İlaç sürmek istemiyorum. Kendi kendine iyileşir. Sana söyledim, ilaç sürmeyeceğim.
Bihaan bu... Ama bu...
Ne oldu?
Bu gerçekten yayılıyor Bihaan. Baksana ne kadar çok şişmiş. E, en iyisi hemen doktora gitsen, böyle olmaz.
Bak, şu anda Şada'nın bu eve gelmesini önlemek daha önemli, tamam mı? Onun hakkındaki gerçeği herkes öğrendikten sonra ne istersen yapacağım, tamam mı? Ne istersen.
Tamam ama en azından beş dakika bekleyebilirsin değil mi? Babam bana eskiden bir, bir, bir bitkiden bahsetmişti. Onun yapraklarını ezip bu, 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 buraya sürersem eğer hemen iyileşir.
Gerçekten mi? Peki bu hayat kurtaran bitkiyi bulmak için hangi dağa gideceksin?
Dağda fa fa falan değil. Arka bahçedeki ormanda var. Orada buluruz. Sonra ikimiz gidip Şada hakkındaki gerçekleri herkese anlatırız.
Tamam, ben de seninle geleceğim.
Hayır. Yalnızca bir, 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 birkaç yaprak alacağım. Bütün ormanı değil. Sen burada bekle.
Harika.
O bitki bu, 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 bu buralarda bir yerde olmalı ama nerede?
Ah!
Eğer seni bir daha etrafımda görürsem, seni bir daha kimse göremez. Seni gerektiği gibi sevemedim. Ama senden nasıl nefret edeceğimi biliyorum. Anlıyorsun değil mi? Ha? Kaybol şimdi.
Bir daha asla, asla yakınında beni görmeyeceksin.
Korkak. Bakalım da görelim. Evliliğimi durdurmak için Thapki'ye başka kim yardım edecek?
Bu ne şimdi? Beş dakika dedi ama hala gelmedi.
İşte burada.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Umarım yine bal arıları peşine düşmemiştir. Orada tek başınaydı.
Bataklık! İmdat! İmdat! Biri bana yardım etsin! Yardım edin! İmdat! Yardım edin! İmdat! Bataklık! Bihaan! Yardım et! Biri yardım etsin! İmdat!
Thapki nerede? Onu göremiyorum. Thapki! Thapki! O tarafta bataklık var. Oraya gitmez. Thapki! Thapki! Thapki!
Yardım edin! İmdat! İmdat!
Thapki! Nerede bu? Thapki! Thapki!
İmdat! İmdat!
Thapki!
Bihaan! Ya, yardım et Bihaan!
Thapki! Thapki!
Yardım et Bihaan! Yardım et! Bihaan!
Thapki!
Yardım et Bihaan! İmdat! İmdat!
Thapki!
Bihaan yardım et Bihaan!
Thapki neredesin? Thapki!
Bihaan! Bihaan yardım et!
Thapki! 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 Thapki!
Bihaan!
Thapki tamam.
Burası, bataklık.
Thapki! Thapki sakin ol ve şunu tut. Thapki! Thapki yakalamaya çalış şunu hadi.
Tamam, Bihaan.
Thapki tut şunu. Tut şunu.
Bihaan kurtar.
Thapki tut şunu hadi, tut şunu hadi. Thapki tut hadi.
Yakalamaya çalış Thapki, hadi lütfen. Seni çekeceğim. Çıkmanın tek yolu bu, hadi dene. Thapki tut şunu. Thapki tut şunu. Hadi lütfen.
Bihaan.
Thapki! Thapki!